Arkadaşlar merhabalar, selamlar. Bugünkü dersimiz Neşet Ertaş'tan Ahu Gözlerini Sevdiğim Dilber adlı türkü. Akordumu şuraya bırakıyorum. Sazım ters telleme. Ona göre akortlarınızı ayarlayın. Evet, hemen geçelim. İlk hareketimiz buydu. Re, do, mi, fa, sol, sol, sol. Evet, ilk hareket bu. Re, do, mi, fa, sol, sol, sol. Do, do, si, la, la, sol, fa, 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 fa. Fa, mi, re, mi, re, re, mi, do, re, re, re. Evet. Şimdi vuruşlarımı gösteriyorum. Dikkat edin. Arıza seslerimi söylüyorum. Mi bemol aldım burada. Ee, mi bemol iki aldım. Burada ne aldım? Si bemol iki aldım. Burada la bemol aldım. Oralara dikkat edin. Şimdi basit çalıyorum. Şimdi vuruşları gösterdim. Bir de klavye kısmını göstereceğim size. Basit bir şekilde gösterdim. <coughs> Vuruşlarımı da demin göstermiştim zaten. Mümkün olduğunca videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Çok fazla konuşma olmaması için. Direkt hedef, yani kısa videolar daha size tatmin edeceğini düşünüyorum. Geçelim. Orada bir geçiş yapmıştım. Onu da göstereyim. Evet, yavaş alıyorum şimdi. Yavaş aldım. Şimdi vuruşlar.
Fark ettiyseniz üst altımı hiç bozmadım. Evet, alt kısma geçelim. Si, do, re, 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 fa, mi, re, do, la. Evet, bu kısmı geldik şimdi. Yavaş aldım. Pardon. Geçtik. Sol, sol, fa, la, sol, fa. Evet. Sonra burası geliyor. Sol, sol, fa, la, sol, fa. Fa. Evet. Şimdi buraya kadar aldım. Evet. Bundan sonra fa, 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 la, sol, fa. Evet. Sonra la, sol, fa diye yukarı çıkıyoruz. Fa, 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 la, sol, fa, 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 mi, re, mi, re, mi, do, mi, do, re, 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 re. Şimdi bu kısmı çok basit bir şekilde aşağıdan yukarı bir daha çalıyorum. Bir daha aldım. Bir daha aldım. Orası karışıyor yavaş olunca. Evet arkadaşlar, bugünkü solfejimiz bu kadardı. Söz kısımlarını e, ikinci partta göstereceğim. Onun da videosu gelecek. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. İstediğiniz solfejleri yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Beğenip abone olup bana destek olabilirsiniz videoların devamı için. Kendinize dikkat edin.